Değerli Paramedya TV izleyenleri, bu pazar yayınımızı Türkiye'nin en iyi değerleme uzmanı, akademisyen ve Paramedya yazarı Türker AÇIKGÖZ ile yapıyoruz. Niye? Çünkü daha önceki yayınlarımızda ifade ettiğimiz gibi Remzi Özdemir uluslararası seyahatlerde, ama ne oluyor? Haftaya pazar Remzi Özdemir'le birlikte gene karşınızda olacağız. Türker de çok yoğundu. Tez ve uluslararası makale çalışmaları vardı. Bir süredir o yüzden kendisine de vakit ayırmak istediğini ifade etmişti. O çalışmaları bitirdi ve bundan sonra gene aramızda Paramedya TV'de bizlerle. Türker, nasılsın? Nasıl gidiyor çalışmalar?
Hocam merhabalar. İyiyim. Bu ara biraz akademik araştırmalarım yoğundu. Tamamladık, döndük.
Ve biliyoruz iki tane çok önemli dergiden, dünyanın en önemli dergilerinden kabul aldın. Bunun için de seni gene tebrik ediyorum. Gerçekten Türkiye'de nadir görülür şekilde hem bir araştırma görevlisi hem de doktorasının son virajında olan bir akademisyen olarak yaptığın SSCI, SCI, Q1, Q2 yayınlar gerçekten kıskandırıcı. Bunu söyleyelim. Efendim, bugün önemli bir konu konuşacağız ama önce şunu hatırlatmak isterim. Lütfen Paramedya TV'ye abone olmayı, bu yayını beğenmeyi unutmayın ve özellikle YouTube Hype Score listesi de yeni bir uygulama başlattı. Bu 500 bin ve altı abonelik kanalların daha çok kişiye tavsiye edilmesi için bir skorlama yöntemi. Mobil cihazlarda, yani akıllı telefon ya da tabletler üzerinden bu yayını izlerken beğen tuşuna bastığınızda aşağıda bir Hype Score, Hype gönder ikonu çıkıyor. Ve oradan bize Hype Score gönderdiğinizde bu yayın YouTube tarafından daha çok kişiye tavsiye ediliyor ve tabii ki ne oluyor? Finansal okuryazarlık adına bu yayın daha çok kişiye ulaşabiliyor. Değerli izleyicilerimiz, çok uzatmadan hemen konuya girelim istiyorum. Türker Paramedya'da müthiş bir yazı yazmıştı. Hadi dedim Türker, bunun yayınını yapalım ve konuşalım. Bugünkü yayınımızın başlığı da sizin gördüğünüz üzere borsanın yeni korkusu, heybedeki büyük turp. Tabii Türker'i bir de nereden hatırlıyoruz? Nisan ayında Remzi Özdemir'le yaptığı yayından ve Mart'ın başında benle okulumuzda yaptığımız yayından. Ne demişti Türker Nisan ayında? Açıkçası ben daha hiçbir yükseliş yokken açıkçası ben bir yalancı bahar bekliyorum demişti. Sonra ben de Mart'ın ilk haftasında Türker'e şunu sormuştum. Türker, yalancı bahar başladı. Sence ne kadar sürecek? Hocam dedi, öyle uzun falan sürmeyecek. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır derken 19 Mart olayıyla birlikte gerçekten Türker yalancı bahar tezinde %100 haklı çıkmış vaziyette. O zaman Türker, şu Paramedya'daki yazının adı ilişkili olarak bu borsanın yeni korkuları ne ve heybedeki turp borsayı nasıl etkiliyor? Bize düşüncelerinden bahsedebilir misin?
Hocam, şimdi 19 Mart günü çok garip bir sabaha uyandık. Yani ülkecek hani ilk akşamında diplomayı bekliyorduk ama ertesi günkü tutuklanma olaylarını gerçekten bekleyen kaç kişi vardı bilmiyorum. Büyük bir ekonomik şok oldu bizim için zaten. Piyasalar da tepki gösterdi. Şimdi burada gerçekten Türkiye'ye ben <laughs> tebrik ediyorum. Dünyadaki ekonomi finans literatürüne yeni yeni kavramlar katıyoruz hocam. Yani heybedeki turp belirsizliği diye bir kavram türedi Türkiye'de. Ya daha öncesinde işte NAS deneyi olsun, şimdi bu olsun. Garip garip dünya finans ekonomi literatürüne yeni kavramlar katmaya devam ediyoruz. Şimdi burada 19 Mart'ta başlayan hepimizin bildiği bir siyasi operasyon ya da yolsuzluk operasyonu adı altına başlayan bir süreç var. Şimdi bu süreç geldi geldi devam etti. An itibariyle 10 Mayıs'tayız. Şimdi bizim de burada gördüğümüz sorun ne? Piyasalar neden bu kadar tepki? Şimdi ilk etapta yaşadığımız şey bunun fiyatlamasıydı. Buradaki yaşanan olayın şokunun fiyatlanmasıydı. Bunun yansımaları işte küresel finansal piyasalarda olsun, yabancı yatırımcıların buradaki çıkış işlemleri vesaire. Şimdi oraları yaşadık, oralar bitti. Şu an önümüzdeki yakın yakın tarihlerde yaşadığımız ve önümüzdeki asıl sorun heybedeki turpların belirsizliği. Bizim aslında burada dikkat çekmemiz gereken şey bu. Yani önümüzde o kadar çok belirsiz bir ortam var ki işte ne olacak yarın? Yani turpların adeti ve turpların büyüklüğü piyasada ne olacağının öngörülememesi gibi bir soruna yol açmaya başladı. Yani olayın benim orada kullandığım bir tabir vardı. Bunu da bir şeyden nedir? Tele1'de Emre Kongar Hoca'nın bir ifadesiydi. Şuyu vukuundan beter olmak. Ben de bunu şuyu vukuundan beter ekonomisi olarak attım. Yani dedikodusunun gerçekleşmesinden daha beter olması durumu. Yani ortada öyle bir ortam yaratıldı ki siyasi ortam, öyle bir belirsizlik ortamı yaratıldı ki ne olacağını bilmeyişimiz o şeyin gerçekleşmesinden daha beter bir hale geldi. Çünkü bu sefer olasılıkların, ihtimallerin sayısı arttı ve bunların olasılıkları artmaya başladı. İşte atıyorum yarın A partiye kayyum atadım. Şimdi kimse hayır demiyor. İşte yarın şu belediyeye kayyum atanır mı? İşte şu belediye başkanı alınır mı? Şimdi bunların dedikodusunun dönmesi ve bu dedikodunun ortalıkta, ekonomide yarattığı o belirsizlik ortamı kendi başına öyle bir piyasa üzerinde ve ekonomi üzerindeki etki yaratıyor ki işte bu etkiye ben heybedeki turp <laughs> belirsizliğinin borsa üzerindeki etkisi dedim. Bu da borsanın ve piyasaların yön bulamamasına neden oluyor. Ve bu sebepten dolayı ciddi bir etki yaşıyoruz ve yaşayacağız da bu gidişle.
Türker, aslında bu belirsizlik tersine olarak da ilk başta kullanıldı. Mehmet Şimşek gelince hatırlayalım, para bulacak, Katarlılar gelecek, Abu Dhabi'den para gelecek, Amerika'ya gitti, yatırımcılarla konuştu, anlaştık, gelecek, oradan gelecek, buradan gelecek. Tabii borsa bunları hep aslında belli tahtalarda o zaman biz uyardık, çok ciddi uyardık. Sıkılaşmada sakın para geleceğini düşünmeyin borsaya dedik. Tabii dinlemediler. Çünkü ülke olarak da biraz böyle ganyan oynamayı seviyoruz. Ama şimdi anladığım kadarıyla senin dediğinden şimdi artık yukarı doğru bir kullanılacak belirsizlik değil, sanki aşağı doğru ne olacağına ilişkin bir belirsizlik yaşıyoruz. Öyle değil mi? Bunu mu demek istiyorsun?
Aynen öyle hocam. Yani burada yaşanacak olayların, yani yaşanması muhtemel çok fazla. Yani Turp dediniz ve kenara çekildiniz. Ama insanlar şimdi bunu açıklamanız ya da bunu bir temele oturtmanız gerekiyor. Şimdi siz bunu demediğiniz zaman ben sosyal medyada 100 tane turp dedikodusu dönüyor. Hangi birisi? Şimdi her birinin gerçekleşmesi ekonomi üzerine apayrı bir etkisi. Gerçekleşmesi durumunda şimdi yakın tarihte gördük işte 19 Mart sonrasında Merkez Bankası faiz arttırmak zorunda kaldı. Şimdi bunlardan birisinin yaşanması durumunda nasıl bir politika izlenecek? Veya çok işte meşhur bir turp var, bir adını vermeyelim. Bir bankanın üzerine sürekli dedikodular dönüyor. Şimdi bunun üzerine bir olay gerçekleştiği zaman Türk bankacılık sektörü ki uzun zamandır borsanın bankacılık üzerinden döndüğünü düşünürsek, ya burada bankacılık endeksi üzerinden bankacılık sektörüne etkisi, bunun piyasadaki risklere etkisi, risk primlerine etkisi, fiyatlanmalara etkisi, değerleme etkisi. Yani o kadar çok sadece bir turptan bakın hocam, yani o kadar çok ihtimal ve olasılık çıkıyor ki şimdi bu ortamda nasıl karar alacağını bilemiyor yatırımcı. Bilemeyince de ne iş dünyası bir adım atabiliyor, ne yatırımcı elindeki parayı nasıl değerlendireceğini biliyor. Çünkü yakın tarihte yaşadığımız bu süreç bize ne gösterdi? Yani borsalar, piyasalarda tokat yemeyen kalmadı hocam. Yani yabancı bile tokat yedi ki yabancı çıksın diye bizim yerli kamu bankalarımızın bazılarının onlar rahat çıkış yapabilsin diye borsanın alış yaptığı dedikodulara döndü o tarihlerde. Yani onlara rahatlık sağlanmasına rağmen adamlar tokat yiyerek, meydan dayağı yiyerek tabiri caizse kaçmak durumunda kaldı. Şimdi carry trade'ciler dayak yedi. Borsa yatırımcıları dayak yedi. Tahvilciler dayak yedi. Şimdi o insanlar bu ortamda parası nereye yatıracak? Faizler bir şok etkisiyle 350 baz puan arttı. Yani tüm piyasalarda ciddi bir şok dalgası yaşandı ve insanlar ve iş dünyası geleceğe dair nasıl bir yatırım yapacağını bilmiyor. Böyle bir yatırım belirsizlik ortamındaysa En iyi ihtimal genellikle karar almamak oluyor. Ve bu da ciddi bir durgunluğa etki edeceğini düşünüyorum ben.
Türker, ben çalışmalarını yakinen okuyorum, biliyorum da özellikle etkin piyasaları fraktal yaklaşımıyla inceliyorsun. Tabii çok teknik olur bizi izleyen değerli izleyicilerimiz açısından bu ama hani etkinlik dediğimizde şu herkesin her bilgiye kolaylıkla ulaşabilmesi. Artık herhalde etkinliğin E'sinden bile bahsedemez bir halde miyiz Türker'cim?
Tabii. Hocam şimdi bir piyasanın etkin çalışabilmesi için bir kere ortada adil oyun dediğimiz o kavram olması lazım. Yani bu piyasaların dayandığı şey fair play. Adil oyun, yani adil oyun. Hepimiz biz burada işte ben burada bilgisayarımdan açarım borsadayım. Siz işte bir yatırım bankasıdır. Orada işte yabancı yatırımcıdır, yerlidir, şudur budur. Birçok sayıda piyasada oyuncu, katılımcı var. Şimdi bu katılımcıların bir kere adil şartlarda yarışıyor olması lazım. Şimdi burada biz borsada uzun zamandır ne görüyoruz? Bir adil yarış yok. En büyük sebebi de bildiğimiz gibi zaten hacim olmaması, borsada para olmaması. Para olmayınca belli bir miktar para eline geçen küçük bazı gruplar hemen şey yapabiliyor, borsayı yönlendirebiliyor. Veya çok yani kötü bir şey bu, şunu şu an söyleyeceğim. Yani şunu görüyoruz. Bazı kişiler de bazı bilgileri önceden biliyor. Mesela Merkez Bankası'nın 350 baz puan faiz artıracağını dünyada Goldman Sachs haricinde bekleyen var mıydı? Ya bizim piyasada kimse yoktu. Dünyada da bir tek onlar var ya. Şimdi sen yani 150 demiyorsun, 120 demiyorsun. Bir de 350 tak diye veriyorsun bu rakamı ve çıkıyor. Şimdi sen bunu nereden öğrendin diye insanların aklına soru işareti oluyor. Borsalarda da aynı şekilde. Kağıtlarda da görüyoruz bunu, sadece şeylerde değil yani. Makro ölçekteki bilgilerde değil, kağıtlarda da görüyoruz. Bazı kağıtların, şimdi isim vermeyeyim hocam. Mesela bir örnek vereyim. Bir şirketin bir mahkemesi var. Buradan yurt dışında buradan 600 milyon euro civarı bir tazminat kazanıyor. Haber geliyor, bir bakıyorsun lan iki gündür hisse tavan gitmiş. Şimdi bunu haberini önceden alan birileri demek ki burada bir işlem yapmış. Yani burada demek istediğim piyasanın etkinliğinde maalesef ciddi sorunlar var. Bu da insanları borsadan da kaçıran en önemli etkenlerden birisi hocam. Yani uzun zamandır borsada yatırımcı sayısında bir azalış görüyoruz. Hacimlerde şu an parasal sıkılaşma sebebiyle bir daralma görüyoruz. Ama ben daha öncesinde Paramedya'da yazmıştım bu. Borsanın mazotu bitiyor isimli bir yazıda. Aslında ben orada şunu göstermiştim. Enflasyona uyarladığımız zaman reel olarak borsanın hacmi 20 yıldır sürekli düşüşte bizim.
Sebebi ve en önemli sebeplerinden birisi de ben bu olduğunu düşünüyorum. Bu tarz piyasa etkinliğini bozan, piyasanın düzgün çalışmasını bozan işlemler. Bu sebepten dolayı ciddi sermaye çıkışı başladı.
Evet.
Yani Türkiye'nin kısa dönemde birkaç yıllık yapısal sorunla, yani birkaç yıllık sorunlarla ilişkili değil, uzun süredir var olan bu yapısal sorunlar sebebiyle zaten borsanın iyice gittikçe çok da önemsenmeyen, çok da arzu edilmeyen bir yatırım aracına dönüşmeye başladığını görüyorum. En önemli sebep de bu hocam.
Türker'cim son bir soru soracağım. Yalancı Bahar'ı bildin. Böyle bir tespitin var mı? Hani yazda geliyor. Kuşlar, çiçekler, var mı bir şey gördüğün?
Hocam benim burada önceki yayında da söylemiştim. En büyük beklentim erken seçim haberiyle birlikte gelecek ciddi bir parasal genişleme ve o dönemde borsanın da bir rally yapması. Ama bunda sadece seçim döneminde olacağını, <laughs> seçim bittikten sonra tekrardan yalancı bahar olduğunu göreceğimizi düşünüyorum. Benim o zaman da bunu düşünüyordum, hala da düşünüyorum. Bir erken seçim, erken seçime girerken ciddi bir parasal genişleme, parasal genişlemeyle birlikte borsanın yükselmesi, fakat seçimin bitmesiyle birlikte tekrardan nasıl 19 Mart sonrası borsa tekrardan çakıldıysa ben o kadar derinde olmasa ne benzer bir etki göreceğimi düşünüyorum. Onun haricinde yani şöyle bakıyorum ve yakın tarihten, yani gerçekten yakın tarihte Türkiye ekonomisi veya finans piyasalarıyla ilgili olumlu çok bir şey görmüyorum açıkçası. Çok büyük bir olay olmadığı sürece.
Türker'cim çok sağ ol, çok teşekkür ederiz. Tabii bu aralar SPK halka arz izni vermiyor.
Evet hocam.
Halka arz izni,
Evet, ona da değinelim. Fark ettiyseniz hocam eskiden haftada 2-3 halka arz olurken aylardır halka arzı, hatta ben geçen halka arz diye bir şey var olduğunu unuttum. Bir anda <laughs> aklıma geldi. Yani halka arz gerçekten aylardır olmuyor ve varlığını insanlar unutturdu bile. Bu da ayrı bir soru işareti.
evet. Ama olduğu zaman da o değerleme raporlarını incelemek için zaten aportta bekliyorsun. O yazılarını da çok çok özledik. Türker, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol. Seni özlemiştik. Bundan sonra her hafta düzenli olarak Türker Açıkgöz'le yayınlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Paramedya'daki yazılarını muhakkak okumanızı tavsiye ediyorum. Paramedya TV'ye abone olmanızı, bu yayını beğenmenizi, eğer mobil cihazınız varsa akıllı telefon ya da tablet, oradan izliyorsanız beğen tuşuna bastığınızda Hype Score gelecek. Bize Hype Score, Hype puanı gönderdiğinizde de bu yayın YouTube tarafından daha fazla kişiye önerilecek. Başımızın üzerinde yeriniz var. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Hepinize güzel bir pazar akşamı diliyoruz. Hatırlatıyorum. Bir sonraki pazar Remzi Özdemir'le birlikte olacağız.
Ve pazar klasikleşen muhteşem ikili pazar yayınlarına devam edeceğiz. İyi akşamlar, saygılar, sevgiler.